Buranı sileceğim de.
Arkadaşlar az önce efsane Star hediyesinden Mac çıktı.
Oraya oturabilir miyim Azal?
Yok artık.
Sen bunu niye buraya getirdin?
Hayır, Roblox'a gir.
Götür çabuk onu banyoya. Olmaz.
Arkadaşlar diğer Star hediyelerini de açmak. İnşallah onlardan da efsane çıkar. Amin.
Götür onu banyoya. Kalk.
Baba.
Hayır hayır.
Baba.
Kalk çabuk. Kalk. Götür bunu çabuk.
Hadi ya. Hadi. Yeni kostüm çıktı.
Götür şunu.
Şimdi ne çıkıyor bakalım.
Banyo banyo banyo.
Allah'ım inşallah efsane. Ah, efsane karakter çıkar. Supercell'in bana verdiği şeye bak ya. Zombi bir. Yok. Zalim biri. Bilemedim. Arkadaşlar bende öyle bir şans da yok yani.
Dayı koş, iki tane boş yer var tam.
Ay ben Roblox'a giriyorum. Ay Roblox'a giriyorum.
Çok Roblox'a gir bak, tam bir tane boş yer kaldı tam.
Tamam koru.
Benim
Ay yamaç gelecek ya.
Edgar.
Tam bir tane daha oyunu çıktı, bir tane daha oyunu çıktı. İki tane boş yer var. Gelebilirsin ikiniz de.
Edgar'a gelmesine sevindim de efsane karakter istiyorum. Sonuncuyu da açıyorum.
Benim evim var.
Hadi Chester. Chester çıktı. İkinci. Chester çıktı. Oha. Bu nasıl bir şans? Arkadaşlar iki efsane Star hediyesinden Meg'le Chester çıktı.
Dayı yer dolmuş.
Bu nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar. Şu anda çok mutluyum. Sonraki videoda görüşürüz.
Bye.
Aşağıda kırmızı butondan abone olmayı ve parmak işaretinden like atmayı unutmayınız. İki tane efsanevi çıkardım. Çok mutluyum. Siz de beni üzmeyin. Kanala abone olun. Ve bye bye.
Ben